Bu dersimizde yazı ile ilgili komutlardan bahsetmek istiyorum. Mtext diye bir komutumuz var. Burada ilk köşemizi belirlememizi istiyor. Belirledim. Opposite corner'ı, yani diğer karşı köşeyi belirlememizi istiyor. Belirledim. Şimdi bu şekilde ben yazı yazabiliyorum. Buradan mesela Kontrol A deyip büyüklüğünü değiştirebilirim. dört, altı diyeyim mesela, üç şu an. Şöyle altı diyeyim. Veya kalın olsun, italik olsun gibi özelliklerini değiştirebiliyorum. Rengini değiştirebiliyorum. Şimdi bir de text diye bir komutum var. Burada diyor ki ben, benden başlangıç noktamı belirlememi istiyor. Belirledim. Şöyle altına yazayım bunda. Yüksekliğini belirlememi istiyor. Buna da iki diyeyim. Rotation angle sıfır. Şimdi buna da yazayım şu şekilde. Evet. Bunda gördüğünüz gibi tık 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 diye hızlı bir şekilde yazabiliyorum. Yani bir daha bir daha sormuyor komutu. Kontrol Enter derseniz eğer yazıyı sonlandırır. Şimdi elimizde bu şekilde yazılar var. Ben bunu bir aşağıya da kopyalayayım. Aradaki farkı görmek için. Şimdi mirror diyorum. Objeleri seçiyorum. Space'e basıyorum. Line'ımı belirliyorum. Erase source objects no. Şimdi böyle bu şekilde bir mirror işlemi yaptığım zaman normalde direkt olarak bu yazıları simetrini almadan, aynalamadan mirror işlemi yapması gerekiyor. Ama eğer şu şekilde bir mirror işlemi yapıyorsa M R R mirror text diye bir komutumuz var bizim. Mirror text. Burada enter new value for mirror text diyor. Şu an sıfırdaymış. Ben bunu bir yapıyorum. Objelerimi tabii önce mirror diyorum. Objelerimi seçiyorum. Aynalıyorum. No. Evet. Eğer böyle, yani yazıların da simetrini alıyorsa bunun için şunu yapmamız gerekiyor. Mirror text. Bu komutu yazıp eğer birde ise bu yazıları aynalıyor. Bu şekilde simetrini alıyor. Eğer sıfırdaysa yazıları olduğu gibi bırakıyor. Geri kalan her şeyi mirror işlemi uyguluyor, aynalıyor. Bunu bilmekte de fayda var.